Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor yirmi birinci haftada Yeni Mersin İdman Yurdu'na konuk olacak. Mor Beyazlılar deplasmanda kazanmayı hedefliyor.
elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grubun yirmi birinci haftasında pazar günü saat on dörtte Eksenpay Yeni Mersin İdman Yurdu'na konuk olacak. Ligde ilk iki sırayı paylaşan ekip Mersin'de liderlik maçına çıkacak. Mor Beyazlılar'da kulüp başkanı Şükrü Bodur, Mersin deplasmanında galibiyeti hedefleyeceklerini söyledi.
Tabii oradaki hedef biz kesinlikle galibiyet. Bizi ilgilendirmez onun liderliği şeyi. İyi oyunumuzla, güzel oyunumuzla, iyi sonuç alacağımıza inanıyorum. Yani ben çok umutluyum futbolcularla da biraz evvel tekrar e, maçtan sonra da bir değerlendirme yaptık. Kesinlikle oraya e, galibiyete gidiyorlar ve alacaklarına da inanıyorum. Oradan Ordu'ya inşallah liderliği aldığımız an ligin sonuna kadar bırakmayız biz bunu. Allah yardımcımız olsun. İyi gidiyoruz. E, bileğimizin hakkıyla geliyoruz. E, iyi sonuçlar olacak. İnanıyorum bundan sonraki maçlarda da. Allah utandırmasın diyorum.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi yirmi birinci haftada Turgutlu Spor'u ağırlayacak. Mor Beyazlılar bu maçı kazanarak serisini sürdürmeyi planlıyor.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi yirmi birinci haftada oynayacağı Turgutlu Spor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. yirminci haftayı bay geçiren temsilcimiz hafta sonu evinde Turgutlu Spor'u ağırlayacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Turgutlu Spor mücadelesi cumartesi günü saat on dörtte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Teknik direktör Cahit Erçevik'le Yeni Ordu Stadyumunda iki sezonda oynadığı on dokuz maçta on sekiz galibiyet bir beraberlik aldı. Mor Beyazlılar bu sezon evinde oynadığı dokuz maçta sekiz galibiyet bir beraberlik elde etti. Erçevik yönetiminde evinde bileği bükülmeyen Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, Turgutlu Spor maçını kazanarak serisini sürdürmek istiyor. Ligde dördüncü sırada yer alan Mor Beyazlılar evinde hanesine üç puan yazdırarak şampiyonluk mücadelesinde yürümeye devam etmeyi hedefliyor.
Fatsa Belediyespor, Bergama Belediyespor'u mağlup ederek çıkışa geçmeyi istiyor.
Fatsa Belediyespor yirmi birinci haftada Bergama Belediyespor'la kritik bir maça çıkacak. Üçüncü Lig üçüncü grupta ligde kalma savaşı veren Sarı Lacivertliler on yedi puanla on altıncı sırada yer alıyor. Küme düşme potasının üzerinde bulunan Büyükçekmece Tepecik Spor'un beş puan gerisinde bulunan temsilcimiz bir an önce alt sıralardan kurtulmak istiyor. Önceki hafta teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu'yla yollarını ayıran Sarı Lacivertliler'de Siirt İl Özel İdaresi Spor maçında takımın başında Taner Gürsoy çıkmıştı. Siirt deplasmanında bir sıfır yenilen Fatsa Belediyespor'da teknik direktör Gürsoy'la yola devam etme kararı alındı. Sarı Lacivertliler pazar günü saat on dörtte Fatsa İlçe Stadyumunda Bergama Belediyespor'u konuk edecek.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.